Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan hayranları, hepinizi kanalımda hoş gördük. Bugün sizler için yepyeni bir video paylaşacağım. Oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu özel hayatları ile ilgili açıklamalar yapmaktan kaçınmıyor. İkiliden yeni harika ve muhteşem müthiş görüntüler geldi. Evlilik yolunda ilerleyen Halil ve Sıla çiftinden aşk dolu kareler, sevda paylaşımları. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.